En stil saç kimin?
Yine çok farklı bir içerikle Sports QR ekranlarındayız.
Evet, gerçekten. Kim bu saçtan en stil saç kimine geçtik?
Bakalım kimler var.
Xavier mi, Roberto Baggio mu?
Yani ben klasiği seçeceğim <laughs> tabii ki burada.
Ben de galiba çok karışık ve burada Xavier olmamış.
Miray. Baggio.
Evet.
Roberto Baggio mu, Hector Bellerin mi?
Ben erkekte bu kadar uzun saç sevmiyorum Miray.
Sana katılıyorum Ezgi. O yüzden burada da seçimimiz Baggio olacak.
Baggio.
Roberto Baggio mu, Fredrik Ljungberg mi?
Şimdi burada da Baggio iyi gelmedi bana.
Evet ya, pembe olmasına rağmen sanki değil mi?
Daha farklı, daha farklı bir stil ve farklı bir saç.
Neden olmasın?
Neden olmasın? Evet.
Ljungberg.
Ljungberg.
Evet.
Sevdiğimiz bir sima geliyor ama hangi hali? Ljungberg mi, Neymar mı?
Hayır.
Ay, görmez olaydım.
<laughs> Keşke gerçekten en kötü saç stilini almışsınız arkadaşlar. İnanılmaz. Buna asla en iyi saç stili Neymar'ın diyemem.
Ayıp ama ya size. <laughs>
Yine aynı karardan, değil mi Ezgi? Aynı karardan devam ediyoruz.
Evet yani bir şey söyleyeceğim ama ayıp yani Neymar'a. Niye böyle bir şey yaptınız?
Yine haksızlık olmuş.
Saç stilleriyle çok ünlü bir isim. Ljungberg mi, Paul Pogba mı?
Evet, kesinlikle katılıyorum.
Ne?
Farklı saç stilleriyle farklı deyince farklı saç stili seçiyoruz ya.
Evet farklı ama Pogba'yı seçemeyeceğim Miray ya. Ama başından ama yaşım çok çok farklı olduğu kesin.
Çok başka, çok farklı değil mi? Ama güzel değil.
Ya ama hem farklı hem de böyle orta yolu bulmamız gerekirse Ljungberg demeyelim mi?
Evet, öyle yapalım. Oradan devam edelim.
Ljungberg mi, Puyol mu?
Burada da devam. Biz aynı karardayız.
Ljungberg.
Evet, Ljungberg.
Öyle mi? Tamam.
Ljungberg mi, bir döneme damga vuran fenomen Ronaldo, Dünya Kupası saçı mı?
Ya hayır. Hayır. Neymar'dan sonra bu da olmadı arkadaşlar.
<clears throat>
Asla kabul edemem. Ne dersin?
Asla kabul etmiyorum. Ljungberg diyorum ben de. <laughs>
Son olarak Ljungberg mi, Valderrama mı?
Aa, aklıma Ceyla geldi bak şimdi. <laughs>
Ben kararımı söyleyip kenara çekileceğim. Ljungberg diyeceğim.
Öyle mi gideceksin?
Evet.
Yani tamam, ben sana katılıyorum. Ya farklı dedik. Zaten Pogba'yı elemişken sen Ljungberg diyorsun.
Evet.
Ben de Ceyla'nın da hatırına Valderrama diyeceğim. O zaman bırakalım yorumlara, izleyicilerimiz ne diyecek?
Evet, bu içeriğin altına yorumlara bekliyoruz sizin de fikirlerinizi.